Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte fiilimsi, eylemsi konusuna bakacağız. Öncelikle fiilimsileri 3 gruba ayırdığımızı görelim. Fiilimsilerimiz arkadaşlar isim fiil, sıfat fiil ve zarf fiil diye 3 gruba ayrılacak. İsim fiilin diğer adı ad eylem, mak, ma, ış eklerimiz ve mayışmak şeklinde kodlanacak. Daha sonra sıfat fiil diğer adı ortaç, an, ası, mez, ar, dik, ecekmiş, anası mezar dikecekmiş şeklinde kodlayacağız. Zarf fiilde bağ fiil ve ulaç olarak karşımıza çıkacak. Alı, asiye, madan, dığında, ince ip, ken, maksızın, aa, dığından, remaz, dıkça ve casına ekleri olarak karşımıza çıkacak. İstiyorsak bunu Kenyalı Asiye, maden dağında ince ip araklarken durmaksızın koşa koşa gittiğinden yakalanır yakalanmaz durdukça ölürcesine ağladı şeklinde kodlayabiliriz. Bu ekleri arkadaşlar ezberlemesek bile görünce tanımamız lazım. Makma ışı zaten biliyoruz. Mayışmak şeklinde 3 tane ek. Anası mezar dikecekmiş de tabii bizim ortaokuldan beri duyduğumuz bir ek. Geri kalan ekler de zarf fiildir şeklinde de kafamızda kodlayabiliriz. Bilmemiz gereken önemli bir nokta arkadaşlar. Bütün fiilimsi eklerin fiil köküne gelecek ve fiilimsilerim arkadaşlar isim soylu kelimelerdir. Bunu unutmayacağız. Evet, şimdi öncelikle isim fiile bakalım. Diğer adıyla ad eylem. Fiilimsi eklerinin arkadaşlar fiillerin üzerine geldiğini unutmuyoruz. Şimdi makma, ış, mayışmak dedik. Beni aramasına çok şaşırmıştım. Yaptığım şey ne? Makma, ış eklerinden biri var mı? Ara fiilinin üzerine ma ekim gelmiş. O zaman diyorum ki fiilin üzerine ma eki geldiği için bu bir isim fiildir. Yağmurun yağışını sabaha kadar izledi. Yağmak fiili üzerine ış eki gelmiş. O zaman diyorum ki isim fiil. Hayattaki tek amacı onu mutlu etmekti. Bakın yükleme gelmiş arkadaşlar. Et fiilinin üzerine mek gelmiş, isim fiil diyorum. Şimdi dikkat edeceğim bir not. Diyorum ki isim fiil eklerim kalıplaşabilir. Binanın girişini bir türlü bulamadı. Sanatçının sahneye girişi muhteşemdi. Burada aslında binanın girişi dediğinde arkadaşlar bahsettiği şey binanın kapısı mı? Değil mi? Kapısını bulamadı. O zaman buradaki giriş kalıplaşmış mıdır? Yani artık bu bir isim ve kalıplaşmış şekilde karşıma çıkmış. Ama sanatçının sahneye girişi muhteşemdi dediğimde ne yapıyorum? Burada bir girme eylemi görüyorum. O zaman diyorum ki bu bir isim fiil.
Bu ise diyorum bir fiilimsi isim fiili olarak karşıma çıkacak. Olumsuzluk eki getirerek de bunu ayırabiliriz. Binanın girmemişini bir türlü bulamadı şeklinde diyemiyorum. Ama sanatçının sahneye girmeyişi muhteşemdi dediğimde olumsuzluk eki getirebiliyorum. Veya bakın hemen şurada ekmek, dondurma, kavurma, danışma, bunlar da kalıcı isim yapıyor. Bunları da böyle olumsuzluk eki getirerek bir deneyelim. Mesela gelirken iki ekmek al dedim arkadaşlar. İki ekmek al dediğimde bu kalıplaşmış isimdir. Bir yiyecek adıdır. Ben bakın bunu olumsuz yapamıyorum. İki ekmemek al diyemiyorum. Yani kalıplaşmış isim olduğunda olumsuzluk eki getiremiyorum. Fakat ben bunu fiilimsi yapayım ekmek sözcüğünü. Mesela tohum ekmek emek ister dedim. Şimdi bunu olumsuzluk yapıyorum. Tohum ekmemek emek ister. Bakın veya dondurma. Diyorum ki dolapta bir kutu dondurma vardı. Bakın olumsuz yapıyorum. Dolapta bir kutu dondurmama vardı. Bakın olmuyor. Şimdi bunu ne yapalım? Fiilimsi yapalım. Eti dondurmayı unutma. Eti dondurmayı unutma. Şimdi bunu olumsuz yapalım. Eti dondurmamayı unutmuş. Evet, bu şekilde demek ki fiilimsi olunca arkadaşlar, isim fiil olunca hemen şöyle olumsuz yapılabilir diye not alabiliriz. Eğer kalıplaşmış isimle isim fiili karıştırıyorsam, fiilimsiyi karıştırıyorsam bu şekilde olumsuzunu yaparak da bulabilirim. Bunun yanı sıra arkadaşlar şimdi olumsuz ekiyle olumsuzluk ekiyle karıştırma demişiz. Okula gitme konusunda karar senin. Eğer hastaysan yarın okula gitme. Bakın hemen diyorum ki buradaki okula gitme konusu karşıma ne olarak çıkacak? Fiilimsi olarak çıkacak. Ama eğer hastaysan yarın okula gitme, bu ise yok, yükleme gelmiş arkadaşlar. Bir olumsuzluk eki olarak karşıma çıkacak. İkisi farklı ekler. Demek ki isim fiilde iki şeye dikkat ettim arkadaşlar. Biri kalıplaşabilir. Kalıplaşmış isimlerle karıştırmayacağım. Eğer karıştırıyorsam olumsuzluk eki geliyor mu ona bakabilirim. Eğer olumsuzluk eki geliyorsa fiilimsidir diyorum. Bir de arkadaşlar yükleme gelen olumsuzluk ekiyle karıştırmayacağım dedim. Şu yıldızımızı da yine not olarak alabiliriz. İsim fiiller yükleme gelebilir dedik. Şimdi geldik arkadaşlar neye? Sıfat fiil, diğer adıyla ortaç. Anası mezar dikecekmiş dedik. Şimdi arkadaşlar sıfat fiilin iki görevi vardır. Sıfat fiil ya sıfat yapar ya adlaşmış sıfat yapar. Şimdi kırılanları değiştirmek çok zordu dediğimde arkadaşlar bakıyorum öncelikle kırılmak fiili üzerine an gelmiş. Diyorum ki evet burada bir sıfat fiil var.
Sonra diyorum ki bana görevini sormuş. Yani bu sıfat fiil sıfat mı yapmış, adlaşmış sıfat mı yapmış? Bu şekilde arkadaşlar bana görevini sorduysa hemen ne yapıyorum? Kırılan bardak diyorum. Bakın kırılan bardakları değiştirmek çok zordu. Ne yapmışım? Bardak kelimesini düşürmüşüm. Bardakları demişim. Bu bir sıfat fiil ama ne görevinde kullanılmış arkadaşlar? Adlaşmış sıfat görevinde kullanılmış. Şimdi ikinci örneğimizi okuyalım. Annemin öpülesi elleri yumuşacıktı. Bakın öpülesi el. Burada ise arkadaşlar öpülesi el nasıl el? Öpülesi el. Öpülmek fiilinin üzerine ası esi gelmiş. Bakın anası mezar dikecekmişteki ası. Yine bir sıfat fiil eki. Fakat ne görevinde kullanılmış arkadaşlar? Bu sefer sıfat fiilimiz sıfat görevinde kullanılmış. Evet. Demek ki sıfat fiilin iki görevi var. Ya sıfat ya adlaşmış sıfat. Kırılanları değiştirmek oldukça zordu dediğimde kırılmak fiilin üzerine an sıfat fiili gelmiş. Adlaşmış sıfat görevinde kullanılmış. Öpülesi eller dediğimde öpülmek fiilinin üzerine esi gelmiş. Ve bakıyorum öpülesi el dediğim için sıfat görevinde kullanılmış bir sıfat fiilimiz var. Şimdi notumuza bakıyoruz. Şimdi arkadaşlar mez, ar, dik, ecek ve miş eklerimiz. Bu eklerimiz hem kip eki olarak hem de sıfat fiil eki olarak karşıma çıkabilir. O yüzden karıştırmayacağım. Eğer yükleme gelirse kip eki, sıfat veya adlaşmış sıfat yaparsa da sıfat fiil olarak karşıma çıkacak. Hemen örneklerimize bakalım. Görünmez kazaları herkes düşünmez. Bakın arkadaşlar bu bir yüklem. Eğer bu bir yüklemse bu nedir? Geniş zaman kipinin olumsuz eki. Yani bu bir kip eki. Ama burada ise bakın görünmez kaza. Yani sıfat görevinde kullanılmış, görünmek fiilinin üzerine gelmiş bir sıfat fiil vardır diyorum. Koşar adımlarla evden çıkar genç kız. Yine bakın bu bir yüklem. O zaman bu yüklemse arkadaşlar bu yükleme gelmiş bir kip eki. Burada ise koşar adım. Bakın koşmak fiilinin üzerine gelmiş ar aynı zamanda sıfat görevinde kullanıldığı için buradaki ar ekim sıfat fiili olarak karşıma çıkacak. Tanıdık insanlara köy meydanında rastladık. Bakın yine aynı mantıkla gidiyoruz. Bu bir yüklem. O zaman buradaki dık ekim dili geçmiş zaman kipi artı yanına gelmiş biz rastladık anlamındaki şahıs ekim. Burada ise tanıdık insan dediğim için arkadaşlar sıfat görevinde kullanılmış bir sıfat fiil vardır diyorum. Atılacak eşyaları ona verecek. Yine aynı mantığımız kip, atılacak eşya dediğim için bu ekim sıfat fiil. Eskimişleri güzelce kenara koymuş. Yine yüklem, yüklem olduğu için bu taraftaki kip ekim ama eskimiş eşyaları. Bakın nedir arkadaşlar? Burada eşya kelimem, burada baktığımda eskimişleri güzelce kenara koymuş dediğimde eşya kelimem Düşmüş, eşya ismim düşmüş. Eskimiş sözcüğüm burada sıfat fiil olarak karşıma çıkıyor. Şimdi anası mezar dikecekmiş dedik arkadaşlar. Dik ve ecek ekine baktık. Dik ve ecek ekimiz bazen sıfat fiil, sıfat görevinde olabilir, adlaşmış sıfat görevinde olabilir demiştik. Bakın burada üçüncü bir durumumuz var. Dik ve ecek yumuşamaya uğrar ve bazen sıfat veya adlaşmış sıfat olmayabilir. Şimdi geldiğini çok geç gördüm. Bugün yapacağımızı biliyordu. Bakın ne sıfat görevinde ne adlaşmış sıfat görevinde. Fakat yine de gelmek fiilinin üzerine gelmiş bir dik var veya yapmak fiilinin üzerine gelmiş bir acak var. Sıfat değil, adlaşmış sıfat değil fakat kip eki de olmaz. O zaman ne diyorum arkadaşlar? Bunlar da bizim yumuşamaya uğramış sıfat fiillerimiz olarak karşımıza çıkacak. Şimdi geldik arkadaşlar neye? Zarf fiil, ulaç veya bağ fiil. Bunu da hemen şöyle kodlamıştık. Kenyalı Asiye madandığında ince ip araklarken durmaksızın koşa koşa gittiğinden yakalanır yakalanmaz durdukça ölürcesine ağladı. Uzun bir kodlama çünkü çok ekimiz var. İsterseniz bir kodlama kullanabilirsiniz ya da isterseniz arkadaşlar zaten sıfat fiili, isim fiili biliyorum. Geri kalanlar zarf fiildir şeklinde kafamda kodlayabilirim. İstersek de görünce tanıyabiliriz. Bu bize kalmış. Şimdi bu ekte tabii bir cümle oluşturduğumuz için fazlalıklar var. Hemen bakalım. Kenimizi aldık. Alıyı alacağız arkadaşlar. Ken diye bir ekimiz var. Alı diye bir ekimiz var. Asiye var. Madan var. Dığında diye bir ekimiz var. İnce, ip, arak diye bir ekimiz var. Kenimizi burada da yine alabiliriz. Durum atıyoruz. Maksızın diye bir ekimiz var. AA diye bir ekimiz var. Sonra dığından diye bir ekimiz var. Bakın dığında ve dığından diye bir ekimiz var. Daha sonra ırmaz ya da remaz şeklinde bir ekimiz var. Sonra dıkça diye bir ekimiz var. Daha sonra casına diye bir ekimiz var arkadaşlar. Şimdi nasıl sıfat fiilin iki görevi varsa, sıfat fiil, sıfat veya adlaşmış sıfat yapıyorsa zarf fiilin de iki görevi vardır arkadaşlar. Zarf fiilde ya durum zarfı yapar ya zaman zarfı yapar. Durum zarfını bulmak için nasıl ve niçin sorusunu, zaman zarfını bulmak için de ne zaman sorusunu sorarız. Şimdi bakalım, eve gelirken yolunu değiştirdi. Ne yapıyorum? Zarfları bulmak için fiile, fiilimsiye sorular soruyorum. Hemen burada fiile soruyorum. Değiştirdi. Ne zaman değiştirdi? Eve gelirken değiştirdi. Bakın zaman anlamı vermiş bir zarf fiil karşımıza çıktı. Ne yaptım? Kent fiilini, kent zarf fiilimi gelir fiilinin üzerinde gördüm.
Toprak yağmuru doyasıya içmişti. Bakın yine fiile soruyorum. Nasıl içmişti? Doyasıya içmişti. Doymak fiilinin üzerine gelmiş asiye ekini gördüm. Durum anlamı verdi. Bakın burada sorduğum soru ne zaman? Zaman olduğu için. Burada ise durum zarfı olduğu için sorduğum soru nasıl? Sen geldiğinde ben uyuyordum. Yine fiile soruyorum. Ne zaman uyuyordum? Sen geldiğinde uyuyordum. Bakın dığında ekim zaman anlamı vermiş. Ne zaman sorusunu sordum fiilime. Akşam olunca komşular bahçede toplanır. Bakın yine olmak fiilinin üzerine ınca gelmiş. Soruyorum. Ne zaman toplanır? Komşular ne zaman toplanır? Akşam olunca. Bakın ınca ekimiz zaman anlamı vermiş. Zaman yel olup akıyor. Bakıyorum, sordum, nasıl akıyor? Yel olup. Yine durum anlamı vermiş. Etrafa bakarak zili çaldı. Çaldı. Nasıl çaldı? Etrafa bakarak çaldı. Bakın bakmak fiilin üzerine gelmiş. Nasıl sorusunu sordum. Durum anlamı. Evet. Durum anlamı olunca nasıl ve niçin sorularını soracaktım. Burada da gördüm. Hayat durmaksızın akıyor. Nasıl akıyor? Durmaksızın yine durum zarfı olarak karşıma çıktı. Ağlaya ağlaya evin yolunu tuttu. Bakın nasıl tuttu? Ağlaya ağlaya. Bakın ikili şekilde bu AA'mızın özelliği ikili şekilde çıkması. Buraya bir yıldız koyduk. Niye? Bakın bu bazen AA bazen de EA şeklinde karşımıza çıkabilir. Okula bugün güle oynaya gitti. Burada ise EA şeklinde karşıma çıktı. Nasıl okula gitti? Güle oynaya gitti. Bir de buraya daha büyük kocaman kocaman bir yıldız koyuyoruz arkadaşlar. Çünkü bize bazen paragrafta kaç tane fiilimsi ya da parçada kaç tane fiilimsi vardır diye sorar. Ve diyeyi de koyar. Diyeyi unutmayalım. Diye arkadaşlar her zaman zarf fiildir. Demek fiilinin üzerine gelmiştir. De fiili, de fiilinin üzerine gelmiş tek e'mizde, diye fiilimizde unutmayalım. Diye fiilimsisi de her zaman zarf fiil olarak karşımıza çıkacak. Bunu da hemen durum zarfı diye aldık. Geç kalktığından işe yetişemedi. Şimdi burada da yine bakın dığından ekim var. Dığından. Hemen sorum ne? Hemen şuraya büyük olarak yazalım. Niçin yetişemedi? Geç kalktığından yetişemedi. Biz biraz önce demiştik ki arkadaşlar bakın durum zarfını bulmak için bazen nasıl sorusunu bazen de niçin sorusunu sorarız. Burada da geç kalktığından işe yetişemedi dediğimizde arkadaşlar niçin sorusunu soruyoruz. Niçin yetişemedi? Geç kalktığından. Demek ki dığından da durum anlamı verecek ve niçin sorusunu sorduk. Sokağı döner dönmez evin bacasını gördü. Gördü. Ne zaman gördü? Döner dönmez. Bu da remaz, ırmaz şeklinde karşımıza çıkan zarf fiilimiz zaman anlamı vermiş.
Çocuğun yüzüne baktıkça onu hatırlıyorum. Bakın yine ne zaman hatırlıyorum? Baktıkça. Baktığım zaman bu da dıkça zarf fiilimiz. Yağmur bardaktan boşalırcasına yağıyordu. Burada da durum zarfı olduğu için nasıl sorusunu sorduk. Nasıl yağıyordu? Boşalırcasına, casına şeklinde gelmiş bir zarf fiil ekimiz. Şimdi burada bir notumuz var arkadaşlar. Kene dikkat ediyoruz. Şimdi küçükken çok oynardık. Gelirken süt alın. İkisinde de ken eklerini görüyoruz. Fakat buradaki kenimiz ismin üzerine geldiği için zarf fiil olmaz. Fakat buradaki gelirken süt alın fiilin üzerine geldiği için zarf fiil olarak karşımıza çıkar. Bakın aslında baktığımızda ikisi de zaman zarfıdır. Ne zaman oynardık? Küçükken oynardık. Tamam. İkisi de zarftır. İkisi de zaman zarfıdır. Veya ne zaman süt alın? Gelirken süt alın. İkisi de zaman zarfıdır. Fakat biri zarf fiille yapılmıştır. Biri ise zarf fiille yapılmamıştır. Bunun zarf fiille yapılmamasının sebebi ismin üzerine gelmesi. Bunun ise zarf fiille yapılmasının sebebi fiilin üzerine gelmesi. Evet. Şimdi buna bu şekilde dikkat ettik kene fiilin mi üzerine geliyor, ismin mi üzerine geliyor baktık. Geldik dık, dığından ve dığından. Bu eklerimizde ikisinde de arkadaşlar dıkı görüyoruz. Burada mesela dığından dediğimizde yumuşamaya uğramış zarf fiilimiz var. Ne zaman, niçin, dığından ve dığında şeklinde. Buradaki dıkımız da anası mezar dikecekmişteki dik ekimiz. Bazen bu da yumuşamaya uğrayabiliyor. Sıfat fiil ekimiz. Şimdi bakalım üçlü örnekte birbirleriyle karşılaştıralım. Geç uyuduğundan erken kalkamadı. Bakın burada ben niçin sorusunu sorduğum için niçin erken kalkamadı? Geç uyuduğundan. Bu dığından ekim olarak karşıma çıkacak ve niçin sorusunu sorduğum için durum zarfı olarak karşıma çıkacak. Dolayısıyla zarf fiil. Sen geldiğinde ben uyuyordum. Bakın burada da ne zaman uyuyordum? Sen geldiğinde. Ne zaman sorusunu sorduğum için yine bu da zarf fiil. Çünkü ikisi de zarf yapmış. Biri durum zarfı yapmış, biri zaman zarfı. Ama senin geldiğinden haberim var. Bakın burada zarf sorularını soramıyorum. Senin geldiğinden ne zaman haberim var? Niçin haberim var? Yani demek ki bu dığından eki değil. Çünkü zarf yapmıyor. Bu sadece dık ekim. Dık ekim olduğu için de diyorum ki bu sıfat fiil. Neden sadece bunu dık diye aldım? Çünkü burada olduğu gibi niçin veya ne zaman sorularını sorup bunu zarf yapamadım. Demek ki bu sadece dık, yanındaki eklerim de farklı iyelik eki ve hal eki olarak karşıma çıkıyor. Bu üç örneğe dikkat ettik arkadaşlar. Son olarak da ma ve madan eklerimiz. Ma ekimiz isim fiildi. Madan ekimiz de zarf fiil olarak karşımıza çıkacak. Yine anlamdan gideceğiz. Bunu yapmayı hiç sevmedim.
Bakın yap fiilinin üzerine ma gelmiş. Diyorum ki bu bir isim fiil. Bunu yapmadan uyuyamazsın. Burada ise arkadaşlar bakın ne zaman uyuyamazsın? Bunu yapmadan uyuyamazsın. O yüzden diyorum ki bu ekim zarf fiilken bu madan şeklinde karşımıza çıkıyor. Ne zaman sorusunu sordum. Burada ise arkadaşlar sadece ma olarak alıyorum ve diyorum ki bu da isim fiildir. Evet, bu şekilde arkadaşlar fiilimsilere bakmış olduk. Diğer derslerimizde görüşmek üzere.